Hocalara geldik. A Y T coğrafya çözümüne hoş geldik. Neler yapıyoruz bugün? Bugün Türkiye'nin yeraltı kaynaklarına geçiyoruz. Bugün Türkiye'de madenlerle start alıyoruz. O zaman ilk sorumuzla başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki haritada üç önemli yeraltı kaynağının dağılışı gösterilmiştir. Evet, geldik. Şimdi neler olabilir bunlar? Mesela şu üçgenler ne olabilir acaba? Bor minerali olabilir mi? Mesela, mesela bor minerali olabilir mi? Mesela şunlar ne olabilir? Petrol olabilir mi? Mesela bilmiyorum, olabilir mi? Ya, ya da şu çok yaygın olan linyit olabilir mi? Ya bakacağız, çeşitlilik olabilir. Bakalım sorumuzda ne demiş? Muhtemelen dağılımlarını eşitleyeceğiz. Buna göre işaretli madenler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle yapalım hemen dilerseniz. Yuvarlaklar, bizim yuvarlaklar, yani şu yuvarlaklarımız ne olabilir? Bakır olur mu? Arkadaşlar bakır bu kadar yaygın değil. Bakır Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul, Elazığ, Maden, Diyarbakır, Ergani olacaktı. Bakır olmaz. Yuvarlaklar linyit olabilir mi? Türkiye'de çok yaygın bir enerji kaynağı. Linyit olabilir. Kalsın. Demire geldim. Demir bir kere Sivas Divriği. Sivas Divriği de burada bir yer boş bırakılmış. O zaman Sivas Divriği yoksa zaten hemen eledim. Ve burası petrol olamaz. Yuvarlaklar petrol. O kadar petrol nerede var hocam bizde? O zaman bu da gitti. Krom'a geldim. Krom arkadaşlar, krom neredeydi? Elazığ Guleman'da var. Yine Menteşe yöresinde var. Sivas'ta var. Ee, Elazığ, Guleman, Menteşe, Sivas. Ama bu kadar yaygın olamaz zaten krom Türkiye'de. Bu da gitti. O zaman yuvarlaklar linyit. Arkadaşlar yuvarlaklar gerçekten linyit. Kareler petrol. Bakıyoruz. Batman çevresi petrol doğru. Bu da bor mineralleri arkadaşlar. Balıkesir, Susurluk, Eskişehir, Seyit Gazi, Kütahya, Emet. Bor minerali dünyada da rezervlerinde birinciyiz. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu sevgili arkadaşlarım. Aşağıdaki Türkiye haritasında alternatif enerji kaynaklarının ilk kuruldukları yerler işaretlenmiştir. Mesela İzmir Alaçatı dediğimiz yer rüzgar santrali, değil mi? Çeşme'de yakınlarında rüzgar santrali. Denizli Sarayköy Türkiye'de jeotermal santralin kurulduğu yer, yani sıcak su. O zaman hemen eşleştirelim. Bir rüzgar olacak. Arkadaşlar eşleştirmeyi sormuş bize. Türkiye'nin yer yapısı, iklim koşulları düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinde bu enerji kaynakları doğru verilmiştir? Bir numaralı yer İzmir Alaçatı rüzgar, iki Denizli Sarayköy jeotermal. Bir rüzgar olacak, iki jeotermal olacak. Cevabımız nedir? Bursa. Hidroelektrik deseydi Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi olurdu. Nükleer henüz Türkiye'de tam anlamıyla kurulmuş değil.
Eğer bu videoyu daha sonra izlerseniz hocam kuruldu ama neden böyle dediniz demeyin. Şu anda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemindeyiz. Şu anda yok ama Mersin Akkuyu'da çalışmalar devam ediyor. Güneş santrali Konya'da var. Çok büyük Türkiye'de, Urfa'da var. Jeotermal santral dedik Denizli Sarayköy. Rüzgar Ege'de var. E, doğal gaz Türkiye'de çok yaygın bir enerji kaynağı dedik. Çıkarım anlamında değil, yanlış anlaşılmasın. Türkiye'de çok fazla yok, rezervi az ama doğal gazla çalışan santral çok. Çünkü dışarıdan alıyoruz. Burada temiz bir enerji gibi düşünseniz de doğalgaz temiz değil ama diğerlerine göre daha temiz. Bir kömüre göre, petrole göre daha temiz. Dışarıdan alıp yaptığımız bir enerji kaynağı sevgili arkadaşlarım. Evet, yukarıdaki haritada aşağıda verilen madenlerden hangisinin çıkarıldığı yer gösterilmiştir? Şimdi Eskişehir Seyit Gazi arkadaşlar geldim. Gösterilmemiştir. Gösterilmemiştir. Eskişehir Seyit Gazi bor mineralleri. Fethiye çevresi menteşeler, Türkiye'de menteşe görünce şu kısmı gördüğünüz zaman hemen kromu yapıştırın. Krom olacak. Artvin Murgul'a hemen bakırı yapıştırın. Artvin Murgul, bakır, Murgul, bakır. Batman, Batman nedir arkadaşlar? Petroldür. O zaman petrolü eledim, boru eledim, bakırı eledim, kromu eledim. Mermerin yeri, mermer nerede? Afyon'da. Mermer nerede? Elazığ'da. Türkiye'nin en önemli yerleri. Mermer nerede? Balıkesir Marmara Adası'nda sevgili arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan dedik ve Türkiye'nin Türkiye'nin en fazla ihracat yapıp para kazandığı maden hangisi derse son yıllarda mermer olacak. Aşağıdaki Türkiye haritasında elektrik enerjisi üreten merkezler gösterilmiştir. Bu merkezlerde elektrik enerjisi aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisinden üretilmektedir? Bursa Orhaneli, bak Orhaneli, bak Bursa Ova Akça deseydi o doğal gazdı. Ova Akça, Bursa Ova Akça doğalgaz. Bursa Orhaneli linyit. Amasya, Amasya, Ankara, Ankara Çayırhan, Ankara Çayırhan linyit. Kütahya Tavşanlı Tunçbilek Seyit Ömer, Kütahya, Kütahya. Manisa Soma, Yatağan Yeniköy Muğla, Afşin Elbistan Kahramanmaraş, bunların hepsi ve bu kadar yaygın bir enerji kaynağından söz ediyoruz. Türkiye'de çok yaygın çıkarılan enerji kaynağı, Türkiye'de en yaygın çıkarılan enerji kaynağı, çıkarılan maden bazlı linyit diyeceksiniz. Linyit neredesin sen? Ceyhan'a sıkışmış. Su gücünün Doğu Anadolu, Güneydoğu'da olduğunu biliyoruz. Jeotermal santraller kırıklı hatlarda oluştuğu için Ege bölgesinde çok fazla. Taş kömürü Batı Karadeniz'de neresi hatırla? Zonguldak Çatalağzı santrali. Petrol zaten neresi? Güneydoğu Anadolu bölgesi yüzde yüze yakın bir kısmı dedik.
Türkiye'de hidroelektrik enerjinin bir kısmı Atatürk, Karakaya, Keban, Deriner, Oymapınar gibi barajlardan elde edilmektedir. Doğru mu? Doğru. Güzel. Atatürk biliyorsunuz Fırat Nehri üzerinde, Keban, Karakaya, Atatürk Fırat'ta. Yine Deriner, Deriner Türkiye'nin çok yüksek bir barajı Çoruh Nehri'nde, Oymapınar'da Manavgat, Oymapınar. Buna göre bu santrallerin kuruluş yerlerinin belirlenmesinde aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmıştır? Bir yere baraj yaparken suyun gücünü kullanmamız lazım. Yani su yavaş mı akmalı, hızlı mı akmalı sizce? Su güçlü olması için hızlı akmalı değil mi? Şimdi su o zaman az eğimli bir yerde nasıl akar? Yavaş akar. Ama eğimin fazla olduğu yerlerde nasıl akar? Hızlı akar. O halde ana sebep nedir? Yer şekilleridir. Eğimli engebeli yerlerde, eğimli engebeli yerlerde sular hızlı akar. Enerji potansiyelleri de fazla olur. Yoğun nüfuslu merkezler, jeolojik yapı. Hocam jeolojik yapı kafamı karıştırdı. Jeolojik değildi. Jeomorfolojik yapı deseydi, bakın bu çok önemli bir ayrıntı, o zaman cevap olurdu. Bak jeoloji yerin içi ama jeomorfoloji yüzey şekilleri anlamına gelir. Cevabımız burada ne olacak? Ankara olacak. Sanayi, ulaşım, bunlarla doğrudan bir ilgisi yok. Hocam sanayi var diye mi baraj yaptılar? Öyle bir durum yok. Barajın olması için suların hızlı akması lazım, engebeli olması lazım arazinin sevgili gençler. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de madenlerin çıkarılması ve işletilmesiyle ilgili kuruluşlardandır? Maden Tetkik Arama, M T A, aman Allah'ım, Türkiye'nin çok önemli bir kuruluşu, madenlerin çıkarılmasında birinci derecede rol almıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle çok çok önemlidir. Peki bu M T A'nın e, sponsorluğunu üstlenen, daha doğrusu o harcamalarını e, karşılayan kuruluş için ne yapılmıştır? Şimdi M T A bir kurum, orada binlerce kişi çalışacak. O harcamaları kim karşılayacak? İşte bunu finanse etmek için Etibank kurulmuştur. Bunu da bilirsiniz. Bak bir ile üçü kesin aldım. Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu da zaten Türkiye'nin her yerinde linyit var. Ki taş kömürümüz de var Zonguldak'ta, az da olsa. Dolayısıyla bu da madencilikle ilgili bir kuruluştur. Cevabımız bir, iki, üç. Cevabımız nedir? Edirne arkadaşlarım. Buna da dikkat ettik. Evet geldim arkadaşlar. Geldim. Türkiye'de farklı jeolojik zamanlarda varlığını sürdüren arazilerde genel hatlarıyla maden çeşitliliği fazla. Yani Türkiye'de birinci jeolojik zamanda arazi var mı? Var. Ne oluşmuş? Taş kömürü. İkinci jeolojik zaman var mı? Var. Üçüncü jeolojik zaman var mı? Var. Üçte mesela ne var? Linyit var, tuz var, petrol var, bor mineralleri var. Bak dördüncü jeolojik zamanda özellikle tam oluşumunu tamamlamamış linyitin daha genç hali, Turba, turba, o da genç lignit. Yani dördüncü zamanın başlarında da rastlanabiliyor. Buna göre Konya Sarayönü ve İzmir'de çıkarılan maden. Hocam şimdi yukarıdaki bilgiyi anladık. Tamam. Peki aşağıdaki soruda Konya Sarayönü ve İzmir Karaburun özellikle. Konya Sarayönü, İzmir Karaburun, İzmir Ödemiş. İzmir Ödemiş. Bak bunlara ek yapıyorum. İzmir Ödemiş, Konya Sarayönü deyince hangi maden? İpucu vereyim size. Diş dolgusunda kullanılıyor. Bakın ilaçta kullanılıyor. Peki eğer hala bulamadıysak, devam ediyorum. Daha bulamadıysak termometrelerin içinde kullanılır. Hangisi? Tek sıvı haldeki maden. Hangisi? Civa. Bor mineralleri arkadaşlar dünyada rezervlerde birinciyiz. Güney Marmara birinci, doğru. Boksit alüminyumun ham maddesidir. Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki alüminyumun ham maddesi. Kurşun çinko Keban Barajı çevresinde çıkarılır. Fosfat gübrede kullanılır. Mardin, Mazı Dağı ama bize yetmez. Biz fosfatı dışarıdan alıyoruz. Gübrenin ham maddesi. Hocam hangi gübre? Tarlaya attığımız kimyasal gübrenin ham maddesi. Hocam hayvan dışkısı değil miydi o? Kimyasal gübreden bahsediyorum. Organik gübre desem hayvan dışkısı. Ama ben kimyasal gübreden bahsediyorum. Kimyasal gübrenin ham maddesi nedir? Amonyum, potasyum, fosfat gibi ürünler sevgili arkadaşlar. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? Ne olacak? Civa dedik sevgili gençler, Ankara. Geldim son sorumuza. Bakalım ne var madencilikle ilgili. Türkiye'de maden çeşitliliğinin fazla olmasının nedeni yukarıdakilerden hangileridir? Bakın, farklı jeolojik zamanlarda oluşması farklı madenleri ortaya çıkarmıştır. Mesela genç arazilerde olması, genç arazilerde olması yani üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanlarda olması linyiti, petrolü, doğalgazı, boru ve tuzu ortaya çıkarmıştır. Ama bu üçüncü zaman arazileri. Soruda maden zenginliği demiyor, çeşitliliği diyor. Bak altını çiz. Çeşitlilik derse farklı farklı jeolojik zaman demesi lazım. Genç demesi gerekmez. Çünkü mesela birinci jeolojik zaman, birinci jeolojik zaman genç mi? Değil. Yaşlı. E orada taş kömürü var. O da çeşitliliği artırmış. Onun için genç arazilerde çeşitlilik fazladır diyemiyoruz. Genç arazilerde bunlar var mesela. Ama taş kömürü genç değil mesela, yaşlı. Onun için burada biri alamıyorum. Çok önemli bir çeldiricidir. Toparlamak gerekirse bir daha söyleyeceğim size. Türkiye'de farklı madenlerin çıkarılması farklı jeolojik zamanlara ait arazilere bağlı.
Genç arazilere bağlı değil. Ona dikkat. O zaman geldim farklı jeolojik zamanlara ait arazilerin varlığı. Evet, işte bunu aldım. Dikkat. Kısa mesafelerde sıcaklık yağış koşullarının değişmesiyle, yani atmosferle madenlerin ne ilgisi var? Hiçbir ilgisi yok. Eledim. Cevabımız yalnız iki olacak. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.